Hepinize iyi günler arkadaşlar. Normalde böyle yani Black Desert BDO videosu çok çekmem ama bugün garip bir olayla karşılaştım. Bu şey güncellemeyle mi gelmiş yoksa daha önce oyunda var mıymış bilmiyorum. Bu haritanın bu kısmı, bu taş kuyruk at çiftliği kısmına gelirseniz, yani burada ki dükkana girdiğim zaman bakın böyle bir şey çıkıyor. George Brisa diye bir at. Tam bilmiyorum okunuşu böyle mi? Yani maliyeti diğer atlardan bayağı pahalı. Yani bu çok dikkatimi çekti. Şekilli bir şey de gözüküyordu. Direkt aldım zaten. Ben de anlamadım bu nedir, ne işe yarıyordu. Böyle bir at. Şimdi bilgilerine bakıyorum. Aşama 1'de ama tüm kombalar açık. XP'si ikinci level için çok fazla istiyor. Atı aldım, bindim böyle. Ve bakın şöyle bir şey de var. Alttaki simgeyi görüyor musunuz? Enerjisi yok. Bakın ilk baş böyle başlıyor. Q'ya basıyoruz, hızlanıyor. Bir daha Q'ya basıyoruz, daha çok hızlanıyor. Tekrar basıyoruz. Böyle aşamalı aşamalı daha çok hızlanıyor. Şu an normal birinci seviye bir attan hızlı gidiyor zaten. Bunun üzerine böyle gittiğimiz zaman F'ye bir basıyoruz abi. Gördüğünüz gibi böyle şekilli şukullu bir şeye dönüşüyor. Ayrıca böyle bakın aniden durma fren gibi hareketleri daha hiçbir eşya koymadığım halde iyi de yapıyorum. Ve atın manası bitmiyor. Öyle bir avantajı var. Atın manası yani enerjisi bitmiyor abi. Havuca filan da gerek yok. Bir dezavantajı var. Onu da ben zaten... Bir tane dezavantajı var. O da az önce bağlantı kesildi, niye anlamadım. O da ata bir eşya koyamamanız. Yani ata envanterinizden bir şey eklemiyorsunuz. Atta taşımacılık diye bir özellik yoktu. Bilmiyorum eğer mi almadım, bir şey almadığım yüzünden mi? Ama ata bir şey ekleyemiyorsunuz. Yani grind atarken eşyalarınızı, çöplerinizi atın üzerine koyamıyorsunuz. Ama at yeni başlayanlar için bir de bir yerden bir yere gitmek için gayet ideal bir at. Yani hızlı bir de. Rüya atı kadar olmasa da yani böyle düşük seviye alacağınız atlardan daha iyi, hızlı bir şekilde gidiyor. Bugünlük bu kadar. Normalde dediğim gibi bu videoları çekmem de yani daha BDO'yu oynuyorum ama videolarını çekmezdim. Bunu bir çekeyim dedim böyle. Dedim yeni bir şeydi, belki hakkında fikri falan olan vardır. Ya da bilen vardır, bilgilendirsin diye. İzlediğiniz için şimdiden çok teşekkür ederim.